Allah-u Teala'ya senenin günlerinde ve gecelerinde hepsinde ibadet edilir. Ve edilmek zorundadır. Farzlar var, namazlar var. Tamam. Zikirler var. Ama bu günler ve geceler içinde Allah-u Teala kendisine ibadet olunmayı en fazla hangi zaman diliminde sever? Zilhiccenin onunda sev, ibadet yapılmayı, kendine kulluk edilmeyi sevdiği kadar hiçbir gündeki ibadeti sevmez. Hiçbir günde ama. Hadis sahihtir. Buhari'lerde de var, Tirmizi'lerde hepsinde var. Niye? Hac ibadetini hangi günlere koydu? He? Hac ne zaman oluyor her sene? Zilhicce'de oluyor değil mi? O köşe yazarları gibi siz de kalk. Bu sene de kurban hacca çattı diyor ya. E işte adam cühela fışkırıyor. Toprağa sıksan cühela. Yani <laughs> adam ya Zilhiccenin onu bayramdır. Kurban kesilir. Ara, şeyde de dokuzunda Arafat'a çıkar hacılar. Onunda farz tavaf işte. E, Mina'da şeytan taşlanır. E, Müzdelife'ye inilir vesaire yani. Şimdi bu bu senede çattı diye bir şey var mı? Cahil çok. Şimdi Allah Teala hac ibadetini hangi gecelere, günlere koydu? Bütün dünya hacılar illa o gün orada olmak zorunda. Siz bakmayın Yaşar Nuri'ye. O diyor ki Arafat'a iki ay on gün hangi gün çıkarsan çık diyor. Yine Kur'an'daki hac aylarından çıkmış yolu ama yanlış. Niye yanlış? O, Çayırova mı orası istediğin zaman çık ya sen. Günü var. E bu kadar milyon insan niye orada toplansın, bir, birbirini kırıyor ya? bin dört yüz senedir kimse böyle bir şey demedi. Yeni uydurulana biz bakamayız. Peki ya'dilu sıyâmü kulli yevmin minâ sıyâm sene. Her günün orucu, yarın oruç. Dokuz gün oruç var. Kurban kesenler için. Şimdi bugünden tırnak kesilmeliydi, tıraşlar olunmalıydı. Kurban kesecek olanlar daha bu dokuz on günde tırnak kesmeseler, tıraş olmasalar, tüy kopartmasalar çok iyi olur. Efendi Hazretlerimiz de bundan amel ederdi. Ama haram, mekruh demiyoruz. Fakat hadis-i şerifte kurban kesecek olan insanlar zilhicce girdiği zaman daha tüylerini kopartmasın, tırnaklarını almasın. Bu, e, hoca efendi sen de iki gün evvel niye demedin diyorsunuz bana. Yine üstüme kaldı tabii ki, ben ne yapalım şimdi kabul ediyorum. Velakin biraz da siz de takvime baksaydınız. Her günün orucu, yarınki gün oruç var. Oruç kaç gündür? Dokuz gün, çünkü onuncu günü bayramdır. Kurban kesecek olanlar yine ne yapmalıdır? Ramazan bayramında tatlı bir şey yiyip bayram namazına sabaha çıkmalıdır. Ama kurban kesecek olanlar ne yapmalıdır? Oruç olarak, yani imsaktan beri hiçbir şey yemeden, ağzına su almadan çıkmalıdır. Kendi kurbanının ciğeriyle iftarını açmalıdır. Kaçta? Kasabın durumuna göre. <laughs> Yani sen onun için <laughs> kasap akşamın beşine de yatsıya da çıkabilir işin içinden yani. Tabii sen oradan hemen bir ciğerin bir ucundan alıp da bir ağzını aç yani veya etin bir kenarından. Ha, ha ben kurban kesmiyorum, sana bir sorun yok. Zaten kurban kesmeyecekleri öbür saç, tıraş, yani tüy, tırnak işi de yok. Kurban kesenler hakkında o konuşuyoruz.
Kurban kesmeyi murad edenler hakkında hadis-i şerifte vardır. Sünnettir, müstehaptır yani. Tabii müstehap deyip de sakın hafife almayın Efendi Hazretleri. Çok kızar o işlere. Müstehap çok önemli bir meseledir. Allah'ın sevdiği bir iştir. Ha, yapmaya çalışalım. Şimdi yarın oruç vardır. Efendim istediğiniz gün oruç vardır. Özellikle bu haram aydır. Haram ay kaç tane? Dört tane. Üçü peş peşe. Bu Zilhicce o üç peş peşenin tam ortasıdır. Zülkade geçen ay haram aydı. Şimdi Zülhicce girdi bu gece haram ay. Bundan sonra Muharremül Haram, tam haram ay Muharrem sene başı, hicri yılbaşı geliyor. Bu arada Zülhicce'dir ama bu haram ayların en hürmetlisi, yasaklısı Zülhicce'dir. Seyyid-i Şuur, Şehr Ramazan, ayların efendisi Ramazan ayındır. Ama ve azamuha hurmeten Zülhicce. Allah'ın haramlarından sakınmak veya ihrama giren de tabii ona da haram olan yasaklar var. Yasaklardan sakınılmak bakımından en fazla hürmet edilmesi gereken ay Zülhicce ayıdır. Çünkü ihram yasakları da var ya hacılar hakkında. Burada olanlarda tabii haramlar, genel manada haramlardan fazlaca sakınması gerekiyor. Günahlar katlanıyor tabii haram ay olduğu için ama en haramı bu Zülhicce ayıdır. Orucu, her bir orucu bir sene oruca denktir. Yani tam bir sene. Ayşe radıyallahu anh rivayet ediyor, Zülhicce'nin bir gün orucuna verilecek sevap yüz köle azat etmiş gibidir. Yüz köle azat edecek bir zengin şu anda yok. Bir köle bile şu anda olsa ne kadar pahalı olur. Kölelik de yok şu anda ama çok pahalı bir şey yani. Yüz köle azadına denktir bir günün orucu. Efendim bir sene sıralı oruç tutmaya denktir. Bir gün oruç. Ve kıyam kulli leyletin minha ve kıyam leyletil kadir. Her günün efendim e, gecenin teheccüdü Kadir gecesinin kıyamına denktir. Eşittir. Denk ne demek? İki hayvanın sırtına denk koyarlar. Denk. Eşit yani. Bundan dolayı Hafsa annemiz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dört şey hiç bırakmamıştır. Zülhicce'nin ilk on orucu, yarın başlıyor bir. Aşure günün orucu, her aydan üç gün oruç, eyyamı biz, on üç, on dört, on beş orucu. Bir de sabahın iki rekat sünneti, bunu hiç bırakmamıştır bunlar. İşte bu Zülhicce orucu da hiç bırakmadı oruçlardandır. Kardeşler inşallah bu on günden bir gün dahi oruç tutan, yani şöyle anlayın, yarın oruç tuttun, bir gün mesela oruç tuttun, artık ondan sonra kalan senenin bütün günlerini oruç yazıyorlar. Bunu böyle anlayın. O zaman ikinci gün niye tutuyoruz hoca efendi? Lan bir milyon versem iki milyon almam demezsin. Oruca geldi mi bir gün daha seneyi doldurduk, öbürünü niye tutayım? Ne kadar aleyhine uyanıksın ya. Ya o da bir sene daha, öbürü bir sene daha. Allah Allah. Bu yok gibi daha. On birinci günde bu var mı? Eh, sayılı gün ya. Tamam. Bir günün orucu, yüz köle azat, yüz deve kurban etmek. Fakir fukara, kurban alamıyorum diye üzülme. He?
Zaten oruç tut. Fakir isen daha iyi tasarruf olur yemekten içmekten de. Niyet et Allah rızası için. Yarın oruca başla. Dokuz gün orucunu tuttuğun zaman bir günün orucuna yüz deve kurban etmiş sevabı var. Bugün en zengin adam bile beş milyarlık inek için beş saat pazarlık ediyor. yüz lira indirebilir miyim diye. Yani mesela yüz deve nereden kesecek? Bir günde yüz deve kurban sevabı var. Direkt mahşere çıkıyorsun. Adam hayatta kurban kesmemiş. Yüz deve kurban var. Gününe. Ya Allah fakirleri mahrum etti mi şimdi? Ve Allah yolunda cihada yüz at bağışlama sevabı vardır. Yüz at. Yani Allah yolunda at vermek çok önemli bir şeydir gazada. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında. Bedir Muharebesi'nde kaç at vardı? İki tane at vardı. Biri Zübeyir'de, biri Miktat'ta. Koca Bedir Muharebesi'nde iki tane at vardı. Sen yüz at vermiş gibi oluyorsun hem de o cihada. Bu kadar hayır vardır. Bir günün orucuna Allah kabule karin eylesin. Şimdi kış güzeldir. Eşitâ ganimetül mümin. Kış müminin ganimetidir. Tâle leylu fekâme. Geceler uzundur, teheccüd kolay olur. Uykunu alırsın, kalkarsın, hala teheccüdün vakti kalır. Şimdi beşi yirmi geçelere gitti. Dört buçukta kalksan teheccüd yetişiyor ya. Beşe çeyrek kala kalksan yine kurtarırsın iki rekat, dört rekat. Vakasura neharu. Gündüz kısa olur. Ya beşe on kala, beş kala iftar ya. Fesâme, o zaman da oruç kolay olur. Kış çok mübarek bir zamandır. Kış geldi mi diyor, bugün hadis gördüm, ilk gördüm o hadisi daha Kenzül Ummal kitabında. Diyor ki kış geldi mi Allah bütün Müslümanların kalbini yumuşatır diyor. Niye biliyor musun? Çünkü diyor, kışın diyor Allah yağışlarla beraber havanın soğukluğuyla, nemiyle, rutubetiyle toprağı yumuşatıyor ya. İnsan da topraktandır. Ham maddesi yumuşayınca insan da yumuşar diyor. Hakikaten ya. Kışın cemaat da artıyor. Sohbete gelen de artıyor. Namaz oruç artıyor. Yazın herkesin kafası, nefsinin keyfi beynine vuruyor. Nereye gideceğim de keyif yapacağım diye. Artık cemaat bulamazsın. Kışın ganimetinden istifade edelim. İnşallah Rahman. Bu oruç risalesi, bunda daha hadisler, rivayetler okuyabilir kardeşler. Şimdi Zilhiccenin on gününün zikri var. Kurban Risalesi. Bunu mutlaka temin edin. Birbirinizde alın. Yarından başlayın. Yarın kimse bunu kaçırmasın. Beş tane zikir. Allah Teala İsa Aleyhisselam'a hediye etti. Cebrail Aleyhisselam bunları bu Zilhicce'de getirdi. Bu beş duayı yap. Allah nezdinde bu on günün ibadetinden büyük ibadet yok. Bu beş zikirden büyük zikir yok. Evet, zaten birinci zikir La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamd yuhyi ve yumit biyedil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir manasıyla yazılmış. Kaç kere? Yüz kere. İkinci zikir yine burada yazıyor. yüz yirmi üçüncü sayfada sonunda Kurban Risalesi. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ilahen vahiden sameden lem yettehiz sahibeten ve la veleda. Kaç kere? Yüz kere. Üçüncü zikir. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumiitu ve hayyun la yemut biyedil hayru ve huve ala kulli şeyin kadir. Hep nereden gidiyor? Hep kelime-i tevhidden gidiyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Bugünler tehlil günüdür, tekbir günüdür, zikir günü girdi. Evet. Dördüncü zikir, hasbiyallahu kefa, semi'allahu limen da'a, leyse verâ'allahi munteha. Kaç kere? Yüz kere. Manalarını yazdım. Manasız huzur olmaz, huzursuz tamam olmaz. Manaya bakın, ne diyorsun Allah? Beşinci zikir, Allahümme lekel hamd, kema tekul ve hayran ma nekul, Allahümme leke salati ve nusuki ve mahyaya ve memati ve leke rabbi turati diye devam ediyor. O biraz uzun ama orada da kabir azabından, kafa dağınıklığından, dünya ekonomi bozukluğundan, bütün sıkıntılardan, rüzgarın getirdiği hayırları istiyor, şerlerden sığınıyor. Rüzgar ne getiriyor? Hapşu yapıyor, adam domuz gribi yapıyor işte. <laughs> Yani yellen geliyor böyle, adama giriyor böyle. Nüfuz ediyor, içinden dışından, ondan sonra herkes birbirine, aa uzaktan öpüşelim arkadaşlar falan hareketler başladı. Burada sığınıyor Allah. Tamam mı kardeşim? Burada Allah'a sığınacağım. Bu rüzgar neler getiriyor? Bu hava neler getiriyor? Bu nefes neler getiriyor? Tamam. Bu duada kaç kere? Yüz kere de bu dua var. Sevabı Allah. Sevabı burada işte. Bu millete de sevabını demesen kimse oralı olmuyor ya. La havle ve la kuvvete. Kardeşim, havariler sordular İsa Aleyhisselam'ın. Dediler ya İsa bunun sevabı nedir? Buyurdu. Birinci zikri okuyan yüz kere o gün dünyada kim ne kadar ibadet yaparsa yapsın alnını secdeden kaldırmasın ondan üstün sevap deftere yazdıramaz. Birinci yüz kere okuyan en üstün sevap onudur. Ancak ondan fazla okuyan o zikri geçer onu. İkinci zikri okuyan yüz kere bir milyon hasene yazılır sevap. Bir milyon günah silinir, cennette de on bin derece terfi verilir. On bin derece ne demek ya? Öyle on milyon sene gibi atmasyon değil bu işler. Bu hakiki derece ya, gökle yer arası kadar bir derece. Dünyada bir kademe atlayayım da emekliliğim, ben on ikiden emekliyim de on üçten emekli olayım de canın çıkıyor ya. Mübarek adamsın. Cennette bir derece yerle gök arası kadar ya. Hazır atlıyorsun on bin derece okumuyorsun. Ne olacak?
Peki, üçüncü zikri yüz kere okuyana gelince, gökten yetmiş bin melek, hepsi elleri açık halde inerler. Bu zikri kim yapıyorsa ona yetmiş bin melek, Ya Rabbi bunu affet, Ya Rabbi buna rahmet et, Ya Rabbi buna feyizler yağdır diye dua ederler. O adama özel. He. Bu Ebu Leys Semerkandi Hazretleri yazıyor, bunun kaynaklarını verdim. Abdülkadir Geylani Hazretleri yazıyor Gunye kitabında. Bunlar hikaye mi? Ya. Dördüncü yüz kere okuyanın ağzından zikir biter bitmez melek alır kapar, hemen Mevla'nın manevi huzuruna o zikri koyar. Allahu Teala o zikri bitiren adama o anda özel bir nazarla tecelli buyurur, ona bakar. Herkesi görüyor ama ona bir özel bakar. O onu bitirdiğin anda böyle bir şey yap yani, bir sallan şöyle yani. Bir nazar bir geldi sana, bir tecelli Allah tarafından, onu hisset. Ondan sonra Allahu Teala ona bir tecelli buyurur ki diyor, Allah'ın o tecellisine mazhar olan daha ebedi azap görmezdi. Bitti. Allah bir rahmetle bakarsa bir daha azap yapmaz. Kazanalım ya. Beşincisi nedir? İsa Aleyhisselam dedi ki beşincisinin sevabı fazileti bana aittir. Hususi bir bilgidir, açıklama iznim yok dedi. Beşincinin faziletini söylemedi. Siz şimdi beşinciyi okumazsınız. Zaten en uzunu da o. Bunlardan da küpü doldurdunuz. Beşinci kusur kalsın. Ama on kilo altın versen bir kilo daha almak için birbirini öldürür. E git de kardeşim on kilo aldın da. yüz gram için uğraşır ya on kilodan sonra ya. Dünyaya iman etmişik, ahireti hafife almışık. Bizim hesabımız budur. Biz bu hesabı düzeltelim inşallah. Biz ahirete ikan edelim. Gözle görür gibi iman edelim. Biz bu dünyadan ümitleri çekelim, ahirete bağlayalım bu ümitleri inşallah. Şu sevaplarla gidersek, çok etrafımızda mahrum, duymamış Müslümanlar, garipler çevremizde olur. Bize iyiliği olan akrabamız, çoluğumuz, çocuğumuz. Onlara da verecek kadar zengin oluruz. Mübarek adam. Zenginlikten ne zarar gelir ahiret zenginliğinden? Lazım olur. Şimdi bu Kurban Risalesi. Bundan herkes Arifan yayınlarından efendim temin edebilirler. Ee, bir an evvel temin edilsin ki on gündür bu zikrin zamanıdır. Ondan sonra bu bir daha seneye kadar yoktur. Bu kadar.